Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle sesim için kusura bakmayın, uzun bir süredir hastayım. Ama bu konu hakkında da konuşmadan edemezdim. Sesim sizi rahatsız ediyorsa izlemezsiniz, videodan çıkarsınız. 3 Ocak'ta Bim Aktüel olarak Pastel'in Daylong rujları geliyor. Bu ürünler bu şekilde mini boy ürünler. Gördüğünüz gibi elimle gösteriyorum. Hatta bu ürünleri size diğer Bim Aktüel'e gelen rujlar ile karşılaştırırsak bu şekilde. Benim kızdığım nokta ise bu küçük ürünlerin 29 liraya gelmesi. Büyük boy ürünlerin yeri geldiğinde 34 lira ya da 25 lira, 24 lira gibi bir fiyatlarda gelirken bunun normal karşılanmasına ben çok sinirlendim. Zaten bir haftada neredeyse bitecek bir ürün için 29 lira yüksek bir ücret arkadaşlar. Almayı düşünüyorsanız tabii sizin kararınız, alırsınız almazsınız. Ama ürünler o kadar yüksek segment, orta segment bile diyemeyeceğim bir ürünler. Çünkü bulaşma yapıyor, çok dudağı kurutuyor. Ben bu ürünleri yakın zamanda demeyeyim de bir süre önce Watsons'ın kasa arkası ürün olarak 9.90 lira gibi bir fiyatı aldım. Yani BİM'e gelen fiyat ise 29.90. 10 lira nere? 29.90 nereye? Gerçekten çok yazık fiyatı için. Bendeki numaralarını söyleyecek olursak ise 20 numarası, 29 numarası ve 43 numarası var. Gelin bunları beraber deneyelim. Almak isteyenler için fikir olur. Almak istemeyenler için de fikir olur. İlk olarak 20 numaralı rujdan başlayalım. Şu şekilde göstereyim. Gül kurusu bir tonda. Fakat daha sürerken bile dişlerinize bulaşma yapıyor. Bir süre geçtikten sonra ise dudaklarınızı çorak çöller gibi kurutuyor. 20 numaranın rengi bu şekilde arkadaşlar. Birazcık soluk duruyor. Hele birazdan süreceğim renk ise tam bir ölü gelin ruju arkadaşlar. Yani beyaz tenliler sever diye düşünüyorum ama sevmezler ya. Gerçekten beyaz tenlere de yakışmaz. Koyu renkliler o ruju nasıl kullanacaklar o konu hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece 9.90 lira verdiğim için içim acımıyor. O zaman çok uyguna getirmiştim. Hatta puanlarımla falan da aldığımı düşünüyorum. Belki de bedavaya gelmişti. O yüzden acımıyorum da alınmaz.
Şimdi gelelim 29 numaralı ruja. Bahsettiğim ruj bu. Ölü gelin gibi gösteren. Lilamsı, morumsu bir renkte. Hemen uyguluyorum. Bu rujun duruşu da bu şekilde. Gelelim son rujumuza. Bu 43 numara bendeki. Fakat BİM'e gelen birazcık daha kırmızımsı duruyor. Fakat bu kiremit kırmızı. Bunu uygulayalım şimdi. Hani daha yeni yeni uyguladığım bu halde bile dişimin buralarını görüyorsanız ne kadar bulaştı. Onu temizlemek istiyorum. 43 numaranın rengi bu şekilde. Belki tamamen BİM'e gelen renklerle aynı olmayabilir. Çünkü bunlar benim zaten elimde bulunan ürünlerdi. Sadece hoşuma gitmeyen noktalar vardı. Bunları sizinle paylaşmak istemiştim. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.